Evet sayın seyirciler, şimdi New York sahillerindeyiz. Solumuzda plaj, sağımızda müzik, sol tarafımızda kızlar dans ediyoruz. Evet, karşımızdan iki tane genç geliyor. Evet. Could you please tell me your name? Mirza, Türk müsün?
Evet.
Okay, um, what's your name?
No, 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 no.
No dear.
I'm Russian. I'm Russian boy.
Russian, oh. Rus kızlarını soralım abi.
Russian guy.
<laughs> How is the Russian girl? Good, sexy and boy.
Uh,
Говорит по-русски.
Говорите, пожалуйста, русский. Пиздец, блядь.
oh, Russian.
Yüz atacak bir de şöyle yeterli şuradan bakız.
Ебам, ебам ты майку, ебам ты майку да пичка, ебам ты майку да пичка, ya ya.
Ya Michael Pişka. Okay. Abi diyor ki Rus kızları manyak oluyor diyor. Gelin diyor, bizde birkaç tane var diyor. Natashalar da güzelmiş. Evet.
Ya.
Şimdi
Ебам ты чача, прозгача, ya, так, так, ya.
tak tak
Okay okay.
Oh, la la la, okay, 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 okay. Yeah.
Okay. Çaça diyor ki siz gelin baba diyor, ben size üç beş kız ayarlarım diyor.
Uh, I love, I love Turkey, I love Turkey.
Sol tarafımızda müzik, evet dans ediyoruz. Şimdi Miami kıyılarına ilerliyoruz. Haydi gençler.
All the Russians love Turkey.
Peşimize takıldı bunlar.
Hey Michael, what, what,
Oğlum otuz saniye kaldı.
Ya salla ya, salla ya.
Şş, otuz saniye kaldı, durduruyorum.
what happened?
Tamam.
Dur dur.